Sayın Murat Kurum Beyefendi'nin konuşmalarını yapmaları üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce yirmi dört Ocak iki bin yirmi gününde Sivrice merkezli bir deprem yaşadık. Ve bu depremde hem Malatya'mız hem de Elazığ'ımız derin bir şekilde etkilendi ve o gün için tüm Türkiye seferber olduk ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla biz tüm bakanlıklarımız o gece deprem bölgelerine akın ettik. Tüm Türkiye'nin yüreği, kalbi Elazığ için, Malatya için arttı ve o gün vatandaşlarımızın hüznüne, acısına hep birlikte ortak olduk. Ve mahalle mahalle deyim yerindeyse kıymetli kardeşlerim, sokak sokak vatandaşımızın bize nerede ihtiyacı varsa orada olduk ve o gün hızlı bir şekilde Kızılay'ımız, AFAD'ımız, emniyetimiz, jandarmamız, bakanlığımızın tüm birimleriyle birlikte vatandaşlarımızın ne ihtiyacı varsa onları gidermenin gayreti içerisinde olduk. altı bin bağımsız bölümü başlattık ve bir yıl geçmeden de vatandaşlarımıza, kardeşlerimize verdiğimiz sözü tutmanın gayreti içerisinde olduk. Salgın demedik, hastalık demedik, kar, kış demedik ve Elazığ için, Malatya için verilen sözleri tutmanın gayreti içerisinde olduk. Ve hamdolsun vatandaşlarımıza o gün deprem alanında acı çektiğimiz, onlarla birlikte üzüldüğümüz, onlarla birlikte sıkıntı, problem yaşadığımız ve o problemleri, sorunları da hızlı bir şekilde çözdüğümüz kardeşlerimizin bir yıl sonra da mutluluğuna, heyecanına şahit olduk. Onlarla üzüldük, onlarla sevindik ve inşallah iki üç ay içerisinde de Malatya'mızda evine girmemiş depremzede kardeşimiz kalmayacak ve Aslında biz sadece depremde vatandaşımızın yanında değiliz. Deprem dışında da yirmi yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz hep milletimizle birlikte yürüdük. Milletimizin bize ihtiyacı neredeyse biz oraya koştuk. Vekillerimizle koştuk. Teşkilatımızla koştuk. Muhtarlarımızla koştuk ve hemen vatandaşımızın o sorununu, problemini gidermenin gayreti içerisinde olduk. İşte bugün Yeşilyurt'ta Özal Köyü'ndeyiz. Ve yıllardır süregelen, yıllardır vatandaşımızın bir mülkiyet problemi vardı ki üç bin altı yüz dönümü içeren ve toplamda bu üç mahallemizde Özal, Bindal, Top Söğüt mahallelerinde üç yüz elli parseli ve yaklaşık altı yüz kardeşimizi, vatandaşımızı ilgilendiren bir mülkiyet problemi vardı, sorunu vardı. Bunu belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz bize, Sayın Cumhurbaşkanımıza ilettiler ve biz de hızlı bir şekilde vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesi gayreti içerisinde olduk ve hemen arkadaşlarımıza talimat verdik ve bugün inşallah birazdan vatandaşlarımıza o yıllardır sorun yaşadıkları, tapularını alamadıkları problemi çözerek tapularını birazdan teslim edeceğiz. Tabii biz seçim meydanlarında hep vatandaşımıza yapabileceğimiz sözleri veriyoruz. Ve en az da en az da o verdiğimiz sözleri bugüne kadar tuttuk. Daha fazlasını, daha iyisini yapabilmenin hep gayreti içerisinde olduk. Eser dedik, eser siyaseti dedik ve hep üreten, değer üreten, proje üreten tarafta olduk. Allah'ın izniyle yine milletimizin destekleriyle eser üretmeye devam edeceğiz. Allah bizi sizlere, aziz milletimize mahcup etmesin diyorum ve tapularımız Topsöğüt, Özal ve yine Bindal mahallelerimiz için, vatandaşlarımız için hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bir kez daha sizleri, sevgili gençlerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ve Bekir Bey, Sayın Bakanımızın ellerinden tapularını teslim alıyorlar. Alkışlarınızı istirham ediyoruz.
Ve ve bir diğer hemşehrimiz Sayın Vahap Şeker Beyefendi'yi davet ediyorum. Devirleri gerçekleşecek. Özal Mahallesi'nde uzun yıllardır devam eden tapu sorunu da böylelikle çözülmüş oldu.